Son zamanlarda TikTok'ta herkesin karşısına fazlasıyla çıkan, eskiden de oynamış olduğum Growtopia oyununu oynayarak para kazanmak mümkün mü? Growtopia, sunucu ile çalışan, oyuncuların mesajlaşabildiği, arkadaş ekleyebildiği, takas yapabildiği, savaşabildiği ve dünya kurabildiği sandbox video oyunudur. Oyunun genel amacı kendi özel dünyanızdan farm olarak adlandırdığımız ürün ekip ürün kırarak oyun içi para kazanma ve bu paralarla isterseniz oyun içi ürünler alabilirsiniz, isterseniz gerçek hayatta satabilirsiniz. Tek para kazanma yöntemi farm yapmak değil, oyun içi kumar, isterseniz dolandırıcılık, bunların hepsi var. Oyunda para kazanmak dediğimiz şey ise dünya kilitleridir. Big Lock, Huge Lock, World Lock, Diamond Lock ve Gem Lock olarak adlandırılan kilitlerdir. Gerçek dünyada Small Lock, Big Lock, Huge Lock, World Lock satışı genel olarak yoktur. yüz tane World Lock bir Diamond Lock etmektedir. yüz tane Diamond Lock bir tane Gem Lock etmektedir. Diamond Lock ve Gem Lock satışları vardır. Fiyatları şu seviyededir. bir Diamond Lock yedi ila on beş T L arasında, bir Gem Lock altı yüz yetmiş ila yedi yüz T L arasındadır. Peki bunları nerede ve nasıl satıyoruz? bir. Facebook Growtopia grupları. iki. Growtopia YouTuber'larının D C sunucuları veya Instagram satış hesapları, önerim budur. Bana sorarsanız para parayı çeker ve oyunda güzel para kazanmanız için ya çok zaman harcamanız ya da yüksek bir sermayeyle girmeniz gerekir. Yüksek sermaye ile girip güzel paralar kazanabilirsiniz veya çok zaman harcayarak gelişebilirsiniz. Şimdi size oyun içinde kumar oynayarak veya farm yaparak nasıl para kazanırsınız videoyu da anlatacağım. Evet, şu an bir tane Türk Casino World'u bulduk. Bizi içeri çekmelerini bekleyeceğiz. Çektiği zaman ben videoyu devam ettireceğim. Şu an içeri çektiler. Q Q oynuyoruz arkadaşlar. elli atıyoruz şimdi, dropluyoruz. Bu cam sarı çerçeveli camdan vuramıyor, alamıyoruz zaten. Bir el oynuyoruz. Vurduk biz. Bir vurduk. Ananı satayım. <laughs> Bir vurduk arkadaşlar. Rakip üç vurdu. yirmi üç. otuz. otuz girelim bir tane de. Admin de burada kendisine para alıyor. World Lock alıyor. on tane pay koyuyor burada. beş vurdu. sıfır vurduk. Biz de. yetmiş.
yetmiş yedi attı. yetmiş yedi attık. yediyi geri attı bize. beş vurdu. Ananı sikeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi V L'lerimizi kaybettik. World'den çıktık. Yani kumarla da böyle nasıl kazanırsınız değil, nasıl kaybedersiniz oldu aslında. Böyle kaybedersiniz. Ee, şeyde dediğim gibi de anlatırsam fish tank farm yaparak nasıl olur? Fish tank bloklarımız bunlar. Gidip bunları satın alabilirsiniz. iki yüz tanesi bir V L. Önceden daha pahalıydı. Ben bayağıdır girmiyorum. Bayağı düşmüş fiyatı. Bunu böyle kırarak, seedlerini çoğaltarak, mesela beş tane seed oldu elimde şu an. yüz taneden kaç tane çıkacak hemen bakalım. Ben videoyu burada durduruyorum. Kırdıktan sonra geliyorum. Evet. Blokların çoğunu kırdık. dört tane kaldı. Onlar da kırdıklarımdan çıkan. Mesela, e, kırk bir tane seed oldu mesela. Bu seedleri bu şekilde ekip bunların büyümesini bekleyip tekrardan farm yapacağız. Böyle böyle çoğalta çoğalta V L'mizi katlamaya çalışacağız. Mesela bunu katlarken de bu blokları kırarken Games çıktı bize. Games. Games'leri alıp buradan World Lock alabiliyoruz. Mesela iki bin Games'e bir tane World Lock aldım. yedi World Lock'umuz vardı. Şu an sekiz oldu. Yani bunun birçok para kazanma yolu var bu oyunda. Yani dilerseniz, isterseniz yorumlarda belirtin. Öyle bir videoda çekebiliriz. Şimdilik bu kadar kısa olsun. Bu şekilde Growtopia'da para kazanabilir, kazanamayabilir. Sizin tamamen kendinize bağlı olan bir şey. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağı taraftan kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.